Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in yeni projesiyle ilgili yepyeni haberler getirmeye devam ediyoruz. Herkes Hande Erçel'in Disney Plus'taki yeni projesini çok merak ediyor. Yeni sezonda yepyeni bir karakterle yeniden karşımıza çıkacak. Şimdiden herkes heyecanla bekliyor. Bakalım Hande Erçel'in yeni projesindeki partneri kim olacak? Herkes heyecanla beklerken ben de yeniliklerden sizleri haberdar etmeye devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.